Efendim herkese günaydın. Bugünlerde bir film var. Don't Look Up, yukarı bakma diye. Ben de grafiklere bakma diyeceğim. Sadece grafiklere bakarak olmuyor. Ya da sadece grafikler yukarı ya da aşağı gidiyor diye olmuyor. Öyle yorumlamamak lazım. Birazcık o mide kadar akıllı olmasa da arada boş olduğunu ve kullanılması gerektiğini söyleyen bir organımız var. Onu da kullanmak lazım. Beyni kullanmak lazım. Mide daha akıllıymış ya, aç kaldığı zaman, boş olduğu zaman söylüyormuş. Ben boşum diye. Beyin söylemiyor. Biz o en az kullanılan organımızı <laughs> kullanmaya başlayalım. Ve her iki konuğumuza da öncelikle hoş geldiniz diyelim. Ali Perşembe ve Cüneyt Paksoy ile birlikteyiz. Efendim her ikiniz de hoş geldiniz yayına.
Günaydınlar, hoş bulduk.
Yani.
Günaydın, yayınlar.
Şimdi e, iki tane teknik analiz üstadı var. Bir tanesi stratejist deyip içerine duygu katıyor. Yok ben duygu katmıyorum diyor. Bir tanesi de teknik analizden ne olur hiçbir şey olmaz. Bir sürü çizgi diyor. O yüzden onların ikisini bir araya getirdiği zaman şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Cüneyt Paksoy'a soracağız. Grafik aklında söyle ne olur diye. Ali Perşembe de o konuyla ilgili, o grafikle ilgili Cüneyt'in yaptığı yoruma yorum yapacak dedikten sonra Cüneyt Paksoy'a sorarak, sorarak başlayalım efendim.
Yandın Cüneyt.
Yandın Cüneyt. Do- dolar endeksiyle başlıyoruz genelde galiba. İstersen onu bir konuşalım. Dolar endeksi için en önemli seviye neresi? iki bin yirmi iki yılının geneli için soruyorum. Ee, gereksiz taramalardan da kaçınınız diyerek söylüyorum. Ee, ne bekliyorsun dolar endeksi için yılın genelinde iki bin yirmi iki için?
Valla çok net bende e, görünüm. Grafik yukarı, e, trend yukarı. E, arada e, tabii aşağı yönlü e, belki dinlenmeler, molalar olur. doksan dört elli, doksan beş kırılmadıkça trend yukarı. Hatta doksan yedi ellilerin üzerinde trend e, yüzlere gitme potansiyeli taşıyacaktır iki bin yirmi iki içerisinde. Bu da global ölçekte bütün para birimlerini dolara karşı zorlayacaktır. Çünkü önümüzde daha şahin bir F E D var. Yani çünkülerine girmeyeyim ama grafik yukarı, e, dolar endeksi yukarı olduğu zaman da herkes için e, daha dikkatli olma mecburiyeti var.
Evet, Ali Perşembe ne diyor bu konuda?
<laughs> Tam tersi diyorum. Ya Cüneyt yandın dedim ya, yani onun için. Ee, şöyle şey değil, teknik analiz açısından söylemiyorum tabii. Ee, ben Fed'in e, şahin kalacağı e, kanaatinde değilim. Özellikle tabii yani iki bin yirmi iki çok uzun bir şey söylüyorsun. O kadarı e, bir yorum yapmak doğru olduğunu düşünmüyorum ama ilk çeyrekten sonra özellikle biraz ortaya çıkınca Fed'in e, böyle patır kütür faiz artırmayacağı e, bence biraz gevşeme olacaktır. Tabii teknik seviyelere baktığında e, Cüneyt gayet güzel rakamlar söyledi. E, bir de şeyde birkaç gündür tepe yapıyoruz devamlı bu doksan yediye yakın yerler. Şu andaki yukarı trendi doğru Cüneyt'in dediği gibi ve e, bir değişen bir şey yok aşağı dönüşte. Ama o tepeler kırılırsa ancak devam edecektir diye düşünüyorum. Ben e, hem euro dolar tarafında hem e, dolar endeksi olarak e, biraz daha böyle doksan beşler, belki biraz doksan beşin altına bir gevşeme e, olur diye düşünüyorum. Fed'in e, herkesin beklediği gibi şahin çıkmayacağı varsayımı üzerine.
O. Peki.
E, aslında e, pardon Artunç, Ali abiyle aynı şeyleri söyledik bir bakıma. E, nerede karşı olduğunu da ben <laughs> anlamaya çalışıyorum bir bakıma.
Evet, evet. Evet, aynı şeyler.
E, Mart deadline, doğru söylüyorsun, Mart toplantısı. Arada molalar doksan dört doksan beşi kırmadıkça trend yukarı demeye gayret ediyorum. doksan yedi elli üzerinde trend yükselebilir ama e, kimsenin işine gelmeyebilir kısa vadede.
Evet.
O mola e, bir e, herkes için avantaj ama geneline baktığımızda yılın ben yine de e, Haziran toplantısı, Mart olmasa da Haziran'da daha şahin bir F E D görme ihtimalini tırnak içinde tutuyorum Ali abi.
Peki. Altını ne bekliyorsun?
Tamam.
Çünkü altın altın iki bin yirmi ikide iki bin iki yüz yirmi iki dolar ons olacak mı?
Okey. Mutabık.
Şubat iki bin iki.
E şimdi e, Şubat iki bin yirmi ikide.
iki Şubat iki sıfır iki iki bin yirmi iki altın ons iki bin iki yüz yirmi iki olur mu?
Ha. O biraz iddialı olur <laughs> sevgili Artunç. E, yani e, ama şu, şu bir gerçek, e, teknik olarak ciddi sıkışma var.
Peki.
Haber akışı e, noktasında temel analiz yapmak artık çok zor. Tamamıyla seviye bazlı gitmek lazım stratejide. E, çünkü e, öyle bir sıkışma ki bu iki yüz dolardan elli dolara kadar düştü e, fiyat aralığı. Ali abi de takip ediyordur. E, yani yukarıda bin sekiz yüz otuz, bin sekiz yüz yetmiş, bin dokuz yüz buraların üzerinde altın e, hakikaten enteresanlaşır senin dediğin noktada. Yani iki bin üzeri bir performans gösterebilir iki bin yirmi iki için. Ama e, işte tamamıyla Fed'in duruşuna bağlı. Ali abinin beklediği gibi şahin bir Fed yoksa o zaman altın e, yukarı yönlü ihtimali yüzde elli bir yapar. Ama şunu net söyleyeyim. E, bu kadar sıkışma eğer yukarı yönlü bir hareket getiremiyorsa ki e, potansiyel yukarı doğru bin yedi yüz elli ve önemli bir Fibo seviyesi bin yedi yüz yirmi kırılırsa bin altı yüz ellide durmayabilir, düzeltme derinleşebilir. bin dört yüz elli bin beş yüz elliye kadar düzeltme kalıbı ilerleyebilir. Bu ihtimali lütfen göz önünde bulundursunlar. Stratejik davransınlar. Baz senaryo belli. Nereye kırılıyorsa oraya sert hareket gösterir. Teknik sıkışmalar bunun e, bize gösterdiği ritüeldir.
Yani seviye bazlı gitsinler. E, hareket nereye trend oluşturuyorsa trende katılsınlar ve Ali abimin dediği iz süren stopla da pozisyonlarını hedgelesinler diyorum altın için.
Tamam. Ali Perşembe, omikron falan diye işin içine girince Fed yine korkak davranır, çok fazla faiz arttıramaz düşüncesi altını destekler mi?
Şöyle, e, tabii ki öyle. E, biliyorsun ben hiç değerli metaller için bütün iki bin yirmi bir yılı boyunca e, hep negatiftim. E, nitekim kimseye de bir, bir getiri vermedi e, bunlar. E, ama şu anda yani Cüneyt'in bütün dedikleri teknik olarak t- tamamıyla doğru. Yani böyle acayip bir sıkışma alanı içerisinde ve her iki tarafa da kırma olasılığı tabii ki var ve ona göre e, bir strateji yapılması lazım. Hem stoplarla hem iz süren stoplarla gidebilir. Zaten oynanması gereken oyun da bu. Ama ben e, yine de e, şeyin altın için artık o e, iki bin yirmi bir karamsarlığı e, sonlandırdım. Altın için kötü günlerin geride kaldığını e, düşünüyorum. E, ama iki bin iki yüz yirmi iki gibi bir şey <laughs> düşünmüyorum. Tabii o biraz fazla uçuk olur. E, ya kötü günlerin geride kaldığını düşünüyorum derken de yani uçacak kaçacak anlamında değil. E, ben zaten iki bin yirmi birde de her ne kadar altın için negatif olsam da e, çık ama aşağı taraf kısıtlı diyordum. E, şimdi de yani eğer ben bir bahse girecek olursam e, ve yani bana bir, birisi illa altında bir bahse gir diyorsa e, yüzde elli bir kısmı yukarı tarafta benim için.
Anladım. Peki. Ee, Cüneyt, o zaman e, dolar endeksi yukarı gidecekse Amerikan borsaları aşağı gidecek.
Ee, yani tam e, öyle diyemiyoruz e, aslında. Neden diyemiyoruz? E, çünkü e, tamam yukarı yönlü e, hareket ciddi bir doygunluk içerisinde ama her seferinde bir e, haberi geldi, kullandı. Bir el e, A B D borsalarını tuttu. İşte e, Tesla'nın satışlarını e, bir anlamda konsolide eden bir Nasdaq gözlemliyoruz. İlginç bir dönem. Bu düzeltme gelmeyeceği anlamına gelmiyor sevgili Artunç. Şimdi tamamıyla senaryo şuna bağlı. doksan yedi elli üzerinde yüzlere giden bir dolar endeksi görmeye başlarsak o zaman S and P beş yüz başta olmak üzere tüm borsalarda sert bir düzeltme gelir. Ama yılın tamamında borsaların düştüğü bir yıl olarak geçeceğini düşünmüyorum. Arada e, düşüşler, arada yükselişler, e, biraz yalnız oynaklık ve volatilite e, borsalar için daha e, başlığı yukarı taşıyacak bir ifade olmalı bana göre. E, benim için en büyük resmi seninle kullandığımız grafiklerde dört bin dört yüz elli dört bin beş yüz elli. Bu bölgenin altında S and P beş yüz her seferinde e, temkinli olma ifadesi veriyor. dört bin iki yüz dört bin üç yüzde sınır destek. Niye iki yüz günlük ortalamaların da konumlandığı bölge? Oraların altında gerçekten üç bin sekiz yüz hatta üç bin üç yüzlere kadar bir düzeltme. Bunu ne getirir? Ee, soru bu. Bunu çok ciddi bir şahin Fed getirir ya da çok ciddi bir dolar endeksi e, getirir ya da A B D, Çin gerginliği vesaire bilmediğimiz bir haber.
Anladım.
Çünkü iki bin yirmi yedide bilmediğimiz bir haberle girip e, iki bin yüz yetmişlere düşmüştük. Ali abi de hatırlar e, teknikte ve ben şu kalıpla bakıyorum. iki bin sekiz öncesi gördüğü bin beş yüz yetmiş, iki bin dokuz Mart'ında gördüğü altı yüz altmış altı dip. E, yukarı yönlü e, bakıyorum Fibonacci düzeltme seviyeleriyle bizi dört bin dört yüz elli dört bin beş yüz elliye kadar taşıyor. Sonraki kalıbım belli. E, iki bin dokuz Mart e, altı yüz altmış altı dip, pandemi öncesi tepe üç bin dört yüz. E, oradan işte beş binleri buluyorlar. beş bin veya üzeri diyebiliyorlar. Tamamıyla seviye bazlı yine gidelim. dört bin dört yüz elli, dört bin beş yüz elli altı, dört bin iki yüz, dört bin üç yüz geçilmedikçe problem yok. Ama buralar geçiliyorsa problem. dört bin yedi yüz üzerinde kaldıkça da zaten herkes için bahar havası e, devam ediyor diyebiliriz.
Ali abi senin e, internetin birazcık e, problemli. O yüzden buna katılıyorum ya da katılmıyorum desem bizim için yeterli olur. <laughs>
<laughs> Ya katılıyorum ee, ama yine bir, bir şeye ner- nereden bakarsanız bakın her sorduğun sorunun e, Roma'ya çıkan yolu yine Fed oluyor burada. Ee, yani aynı Cüneyt'in dediği gibi Fed'in duruşu burada bunu da belirleyecek ama ben biliyorsun Fed'in çok şahin olmayacağını e, özellikle birinci çeyrekte e, düşündüğüm için ben hala Amerikan hisse senetleri için olumlu e, görüyorum. iki bin yirmi birin başında yine aynı görüşlere sahiptim ve biraz daha choppy, biraz daha dalgalı olacak diyordum. Aslında beklediğim kadar dalgalı da olmadı. Benden daha iyimser çıktı. Şimdi yine aynı şeyi söylüyorum. iki bin yirmi ikide biraz e, hafif dalgalı olacağını düşünüyorum. E, bu sefer de yanıltabilir beni ama ben şu anda Amerikan hisse senetleri için e, negatif bir resim görmüyorum. Kaldı ki piyasa e, son bir aydır Fed'den çıkan her haberi e, aşırı e, karamsar ve çok şahin olarak algılamış olmasına rağmen bu hisse senetlerine e, sirayet etmedi.
Peki. Bu arada internetin düzeldi ha. Çok enteresan. <laughs>
Konuşurken düzeliyor. <laughs>
Diyor. Cüneyt Paksoy petrol.
Valla e, bence konfor alanının dışına çıkmadıkça problem olmayan ana grafik. Bütün dünyada enflasyon sorunsalı varsa yukarı yönlü bir petrol kimsenin işine gelmiyor. E, aşağı yönlü de petrol üreten ülkelerin işine gelmiyor. E, bence e, iki bin yirmi ikinin tamamında altmış ile e, altmış altmış beş dolar dip, oraya geldikçe bir haber akışı geliyor, tutuyor. Yukarı gittikçe de Beyaz Saray e, devreye giriyor çok fazla gitmesin diye. Çünkü e, A B D
W T I mı konuşuyorsun Cüneyt? Pardon kestim.
e, Brent, Brent üzerinden konuşuyorum Ali abi.
Brent konuşuyorsun.
Brent petrol üzerinde. E, zaten aradaki makas da daraldı biliyorsun aslında Amerikan ham petrolüyle ve e, Brent petrolle.
Evet.
E, benim için kritik eşik seksen beş dolar. Yani e, yetmiş sekiz seksen dolar üzerinde daha e, kaldıkça seksen beş dolar kritik eşik. Oran üzerinde çünkü doksan dört hatta yüzlere gitme potansiyeli taşıyor. Bu kimin işine gelir? E, aslında kimsenin işine gelmiyor. A B D'nin de e, devreye girdiği, Beyaz Saray'ın devreye girdiği ara seçim de var. Enflasyon problemi de devreye girdiği bölge. Özetle ben e, belli bir bant içinde en azından ilk çeyrek, ikinci çeyrek hareketlilik bekliyorum. Kırılma seksen beşin üzerine gitme ya da altmışın altına gelmekle başlar. Ama daha çok yukarı yönlü bir petrol olacak. Çünkü yavaş yavaş pandemiyi geride bırakacaksak arz talep dengesi de besleyeceği için e, seksen beş doları zorlar mı zorlamaz mı daha çok konsantre olacağımız bir yıl gibi geliyor bana.
Sayın Perşembe petrol seksen beşi geçer mi?
Evet ya, e, seksen beşi ben seksen yedi buçuk olarak görüyorum. İki tane ana tepe e, burada daha önce yaptı. Bir tanesini Eylül on sekizde yapmış.
Doğru.
Değil mi? Yani ben daha uzun vadeli baktığım için herhalde Cüneyt'ten. E, diğerini de Ekim ayında e, yaptı. Yani orası benim için önemli eşik. E, temel olarak bakarsak da e, evet Cüneyt'in dediği gibi e, Amerika özellikle biliyorsun yani hem OPEC'e baskı yapıyor hem e, şey kısımlarından e, ülkelerin depolarındaki e, malı ortaya çıkarmalarını istemişti biliyorsun, stokları. E, demek ki Amerika çok yüksek istemiyor enerji fiyatlarını. Ama görünüşe bakılırsa şu anda enerji fiyatlarını düşürecek bir resim de, de yok elimizde. E, bu da demek ki yani işte seksen yedi buçukta belki bir şey olacaktır. Tekrar sesler yükselmeye başlayacaktır. Aşağı tarafa katılıyorum Cüneyt gibi. E, bence çok şey değil. E, çok büyük potansiyel görmüyorum aşağı tarafta. Bence yüksek kalacaktır enerji fiyatları ama çok uçurtmayacakları mesajı veriliyor hep.
Peki. Bu programa Perşembe Paksoy, Kocabalkan P P K dedik. P P K yaklaşırken dolar T L ne olacak Cüneyt Paksoy?
on iki buçuk pivot demiştik geçen haftada, haftalarda da yani birçok yerden geliyorum ben on iki buçuğa. on iki buçuğun altında kaldıkça on on elli bandı tepkilerin geleceği yer olacak büyük ihtimal. Ve maksimumda dokuz elli dokuz yetmiş var ortalamaların kesiştiği bölge. E, görse bile e, kalıcı olmayacaktır. Çok aşağıda bir dolar T L beklemiyorum açıkçası. Trend hala yukarı, e, yani ivmesini koruyor. E, sadece
on iki buçuk al, on dörtte sat diyor Devrim.
E, valla benim bandım da on on dört bandı. E, on iki buçukta pivot. E, on dört hatta on dört elli on beş yirmiye kadar bir marjımız var ihlal anlamında.
Hı hı.
E, orası geçilmedikçe e, on iki ellinin üzerinde sat on dört on beş, on iki ellinin altına on, e, on elliler hatta maksimum dokuz elli dokuz yetmişe geldikçe de al gibi bir e, senaryo var önümde. Yalnız on dört elli on beş yirmi geçilecek olursa e, yeniden e, volatilite ve oynaklık e, maalesef e, gündeme gelebilir. Onun için bu bandın stabilizasyonu dolar T L için çok önemli.
Peki. Ali Perşembe, Merkez Bankası'nın döviz grafiğini çizdiği bir e, döviz rejiminde teknik analiz yapmak ne kadar doğru?
Yok yani ben pek teknik analizin burada bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Teknik analizi biz niye yapıyoruz? Ben zaten teknik analizin genelde işe yaradığını <laughs> düşünmüyorum ama oyun planlarımız için gerekli bütün aletleri bize veriyor. Ee, ben de burada Cüneyt'e katılıyorum. Zaten e, hep Devrim'e de katılıyorum aynı zamanda. Yani bu on dört e, şeyi e, asabiyetini daha önceden Merkez Bankası'ndan zaten gördük, biliyoruz. Ben en aşağı tarafın tamamen kısıtlı olduğunu, yönün Türkiye'de bu mevcut koşullarda her zaman için e, yukarı tarafta olacağını görüyorum. Ee, bir de şunun da farkında olmamız lazım. Yani bu e, grafik önümüzde stabil bir şey. Biz geriye dönük bir çizgi çiziyoruz ve Merkez Bankası'nda nerelerde müdahale ettiğine bakarak hani on dört diye konuşuyoruz ama tabii bu on dört aslında dinamik bir seviyedir. Çünkü siz bugünden itibaren swapları işletmeye başladığınızda, yani Merkez Bankası'nın swaplarını konuşmuyorum. Ee, bir dö- iki döviz üzerindeki e, forward formülünü konuşuyorum. E, bu ileri doğru tarihlere gittiği müddetçe zaten Türk lirasının e, iki ülkenin arasındaki enflasyon kadar değer yitirmesi e, gayet doğaldır. Formül zaten onu bize verecek. E, şey bu lale çılgınlığından sonraki o şey e, balonun patlamış olması, geriye dönmüş olması aslında bizi normal trajektöresine getirdi. E, yani şu andan yine aynı swapları işleterek zaten nereye gideceğini görebiliriz. Yani Amerika'da şimdi faizler yüzde iki iken e, bizde yirmi üç iken zaten kafadan şu andan itibaren bir yıl için yüzde yirmi bir koymanız lazım oraya zaten.
Evet. Yani ileri, evet, ileri vadede kurlar arasındaki parite oran ne olacak?
Ki kötü bir şey olmazsa. Yani.
Bugünden alıyorsunuz. Bugünkü dolar kurunu, bugünkü T L kurunu üstüne faizi ekliyorsunuz. Zaten çıkıyor. Buradan bunu bulmak kolay diyor Ali Perşembe. E, Cüneyt Paksoy, e, ucuzun ucuzu daha ucuz olur mu sorusunun tek muhatabı var Türk borsası. Ne diyorsun?
Yani baktığınız açıya bağlı. E, T L ba-
Şu açıdan. Yani
<laughs>
<laughs>
<laughs> nereden baksam boynum tutuldu artık, yeter yani.
Nereden baksam ucuz gözüküyor.
Daha nereden bakacağım? Böyle bakıyorum abi. Yatay bakıyorum yani.
Yani T L bazlı rekorlar kırdık ama dolar bazlı e, pek bir yere gitmedik.
Onlar yalan ha. Boş ver. Evet.
E, ama şu da var, çok enteresan bir şey oldu. E, dolar T L'nin o sert düşüşü sırasında borsa bir ara iki senti gördü. Grafikte görmesek de e, seviye olarak iki senti gördü. Yani hedefimiz de iki sent. En azından iki sent hedefini verdi.
Bak ben bildim. Gene kıvırdı kıvırdı, en sonunda söyledi. Peki bildin abi, eyvallah.
İşin, işin, işin latifesi ama geldiğimizde ben e, S and P'de veya D A X'ta e, veya global ölçekte borsalarda S and P beş yüz önderliğinde sert bir kırılma oluşmuyorsa Borsa İstanbul için yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Trend yukarı, daha e, bir şey de yapmadık e, bence.
T-, T L bazında mı konuşuyoruz?
E, T L bazında konuşuyorum hala. E, ve yukarı yönlü açıkçası bu düzeltme kalıbı bittiği andan itibaren ki bin altı yüz elliler, bin altı yüzler, e, maksimum bin beş yüzler, e, iki yüz günlük ortamın olduğu bölge e, kırılmadıkça e, yukarı yönlü hareket e, çok ihtimal, yüzde elli bir ihtimal ve orada da iki bin, e, devamlı da iki bin iki yüz ellinin kırılması yeni bir rekor getirir. Hani üç binlere kadar e, ilk çeyrekte ben bir potansiyel bekliyorum T L bazlı. E, dolar bazlı da iki, iki nokta iki sent hedefimi yıl içerisinde koruyorum net olarak. Ama dediğim gibi tamamıyla global şartlara bağlı, içeride de kur ve tahvil tarafındaki stabilizasyona bağlı. Bankacılık sektörü de çok önemli olacak. Bankacılık sektöründe de bin beş yüz bin dört yüzlerin aşağı kırılmaması ana şartım. Onu da söyleyeyim.
Evet, yüksek enflasyon ortamında normalde bankalar daha fazla para kazanır ama arada onlara bazı düzenlemelerle <laughs> enteresan hareketler yaptırmasalar dedikten sonra Ali Perşembe, Türk lirasında kalırsam hisse senedinde kalırım diyordu Atilla Yeşilada. Kaldı da hakikaten. Sonrasında ne yaptı bilmiyorum ama siz ne yaparsınız? T L'de kalacaksınız, hisse alır mısınız?
Ee, biraz alırım, evet. Ee, yani portföylerde bulunması gerektiğini düşünüyorum herkes için. O risk iştahınıza göre onun şeyi e, oynayabilir. Yani e, oranı oynayabilir aslında ama ben T L bazında e, çok fazla bir görüş sahibi olamıyorum şu andaki grafiklere e, bakarak. Şeye bakınca, dolar bazına bakınca da neredeyse üç buçuk yıldır aynı yerde oynuyor. Yani geniş bir bant sayılır ama yani aşağı tarafta işte bir yirmi beşlerle Cüneyt'in dediği gibi yukarı tarafta da böyle iki onlar arasında sıkışmış üç buçuk senelik bir şey var.
Ee, bu üst taraftan çıkılmadığı müddetçe bence doğru düz bir hareket gelmeyecektir. Çıkıldığı takdirde de yurt dışından ve bu tabii yurt içerisinde olan güzel hikayelere tekabül edecektir e, oradan çıkışı. O zaman da yurt dışından da bir, bir hayli kuvvetli bir e, şey ilgi geleceğini düşünüyorum. Kaldı ki e, ben bu hafta e, E T F'lere e, bayağı para girdiğini duydum. E, evet.
Evet, doğru.
E, pek şeye yansımadı çok, grafiklere daha yansımadı. E, takip ediyorum. T U R diye bir şey var, bir E T F var. E, onu herkes takip ediyor zaten. Onun grafiklerine tam olarak yansımadı ama böyle bir haber aldık bakalım yani.
Takip.
Ama e, tekrar ediyorum yani şimdi e, grafik mi önce gelir, hayat mı önce gelir sorusunun da cevabı bu. Şimdi e, burada güzel şeyler yapılmış olması gerekir ki onun yukarı taraftan bütün dünyanın ilgisini çekecek bir kırılışa tekabül etmesi için.
Peki.
Ee, orada bir ekleme yapayım. Çok bir cümle. Ee, son e, satışta yabancı payının azaldığını gördük. Yani e, kar amaçlı girenler ve yıl sonu hesabını kapatanlar kapattı Ali abi. Şimdi yeni pozisyonları gö- gözlemlemek için aynen, aynen, aynen.
Türk, Türk burası için konuşuyoruz. Evet. Hı hı.
E, ocağın ilk iki haftası oldukça önemli olacak. E, yani ilk on beş günde biz yön noktasında daha net bir şeyler söyleyebileceğiz. Belki ileriki programlarda biraz daha netleşeceğiz bu konuda ama e, genel olarak yüzde elli bir yukarı ihtimal e, biraz daha ilk çeyrek için kuvvetli.
Evet.
Yeter ki F E D oyunu bozmasın.
Peki Ali Perşembe ve Cüneyt Paksoy, çok teşekkür ediyorum. Birlikte umarım ki sağlık, mutluluk ve huzur grafiklerimizin hep yukarı gittiği bir yeni yıl yaşarız. Sizlere bakmak, grafiklerin en güzelini görmek demek. Allah özenmiş yapmış sizlere efendim.
Ne güzel.
Çok teşekkür ediyorum. Sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Yeni yılda hep birlikte sağlık ve mutlulukla efendim. Görüşmek üzere.
İyi yıllar herkese. Sağ olun.
Herkese iyi yıllar.